Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda İstanbul Fatih'te İstanbul surlarının Zeytinburnu tarafından, deniz tarafından köşesi Yedikule Hisarı'nın olduğu yerdeyim. Burası Yedikule Hisarı. Şu dibinde bulunduğum kule Zindan Kule. Bugün kule içine giriş bu kapıdan, Altın Kapı'nın tam karşısı. Şurası karşımdaki şu görünen kule Kuzey Kule. Burada çok rüzgar var. Hemen fazla beklemeden surların içine girmeye çalışıyorum. Evet. Orası Kuzey Kule. Evet. Bu Yedikule Hisarı bugün şu anda restorasyonda ama ziyarete açık. Bilet değil mi?
Girişler ücretli.
Biletliyim.
Evet.
Bilet aldım ben.
Bilet almanız lazım. Aldınız mı?
Evet, şu anda tam karşımız Altın Kapı. Altın Kapı bu surların ilk yapılan orijinal tarihi milattan sonra 425. Altın Kapı İmparator neydi? Hemen şuradan bakıyorum. Evet. 19. yüzyıla kadar Yedikule Hisarı'nın içinde mescit, Sibyan Mektebi, çeşme, su deposu ve evlerinden oluşan bir mahalle bulunmaktaydı. Buranın içinde bir mahalle bulunmaktaydı. Hisarı konu edilen yazılı ve görsel kaynaklardan bu yapılar hakkında farklı dönemlere ait bilgiler bulmak mümkündür. İstanbul'un en eski camilerinden biri olan bu mescit, şu mescit şu anda restorasyonda. Fatih Sultan Mehmet'in emriyle fetihten hemen sonra Hisar ile birlikte inşa edilerek Ayasofya Vakfı'na bağlanmıştır. Deprem ve yangınlardan etkilenen mescit, özgün işleminin yanı sıra 1873 yılından sonra fişekhane, daha sonra ise eşya deposu olarak kullanılmış. 1905'e kadar ayakta olduğu bilinen mescit, 20. yüzyılın başlarında yıkılmış, günümüzde sadece minaresinin bir bölümü ile yanında bulunan çeşme ulaşabilmiştir. Restorasyon çalışmaları kapsamında yapılan kazılar ve yapının temeline ulaşılabilmiştir. Mescidin yanında Darüssaade Ağası Hacı Beşir Ağa tarafından 18. yüzyılın ilk yarısında yaptırılmış bir Sibyan Mektebi'nin de bulunduğu bilinmektedir. Kazı çalışmaları sırasında bulunan diğer temel izlerinin de bu mektebe ait olduğu düşünülmektedir. Evet, hemen kendimi şuradan gölgeye alayım. Evet, burada bir anıt ağaç niteliğinde çok yaşlı bir ağaç var. Evet, girişte gösterdiğim Kuzey Kule burası. Hemen Kuzey Kule'nin Altın Kapı ile arasında şurada 3. Ahmet Kulesi var. Tam ortada bir mescit. Mescidin yanında bugün göremediğimiz Sibyan Mektebi de varmış. Şu gördüğümüz güney taraftaki kule, Güney Kule. Şurası da dışarıdan gösterdiğim Zindan Kule. Bugün girişler bu Zindan Kule'nin yanındaki kapıdan yapılıyor. Bu kale içine giriş ücretli. Turistlere 250, yerli vatandaşlara 50 lira. Öğrenciye indirimli 20 lira öğrenciye. Evet, şimdi şu Zindan Kule tarafından ah bir de yürürken şu ayaklarımın sesi çıkmasa. Evet, Zindan Kule'nin kapısından girişte bile bir kasvet var. Bu Zindan Kule'nin ortasında bir kuyu var. Şimdi burada zindan neresi ben tam çözemedim. Şu bölümler zindan olarak kullanılıyor diye tahmin ediyorum. Oradan bu ortaya bakıyor şeyleri. O bölümlere giriş kapısı kapalı. Surdan yukarı çıkamıyoruz. Evet, buradan şu kapıdan girip bu kule içinde yukarılara çıkılan merdivenler var. Sanırım bu kule içindeki o zindan bölümleri de yukarıda.
Evet, buradan yukarı surlara çıkan yine merdiven var ama orası da kapalı. Evet, merdivenler burada. Evet, şu zindan kulenin kapısını. Evet, şurada şeyi göstereyim. Üstte 8 küçük altın kapı, önünde büyük altın kapı. Tam onun karşısında az önce girdiğimiz taraf 5 numara Kitabeli Kule. Şu anda Zindan Kule dediğimiz yer aynı zamanda Kitabeli Kule. 4 numara Kuzey Kule. 6 numara Güney Kule. Güney Kule Top Kulesi'ymiş. Ayrıca evet, hemen ortada şurada kafeterya var. Restorasyon çalışmaları sırasında hem gürültü hem bildiğimiz kirlilik yapılıyor. Evet, burası kafeterya. Evet, surlara çıkış yok. Merdivenlerin önü hep kapalı. Her yerde bir gürültü. Burada da motor gürültüsü var. Evet. Orası Altın Kapı. Geliyor. Evet, burada Güney Kapı'ya geldik.
Evet, Hisar'ın güney ucunda yer alan dairesel formlu kule fetihten sonra Fatih Sultan Mehmed tarafından inşa ettirilen 3 büyük Osmanlı kulesinden biridir. Bu kuleyi diğer iki Osmanlı kulesinden ayıran özelliği katlar arası bağlantının rampa ile sağlanmasıdır. Bazı araştırmacılar rampanın savunma amacıyla kullanılan topların üst katlara çıkarılabilmesi için yapıldığı, teras katındaki dendağların arasında bulunan büyük mazgal boşluklarının yine aynı sebeple topların yerleştirilmesi için kullanıldığını ifade etmektedirler. Bu sebeple bu kulenin adı Top Kulesi. Top Kulesi olarak anılan kule zaman içinde Kız Kulesi adıyla anıldığı gibi depolama amacıyla kullanıldığından dolayı Erzak Kulesi veya Darı Kulesi isimleriyle de adlandırılmış. Evet, bu kule içinde merdiven yok. Üst katlara çıkış rampalarla sağlanıyormuş. Bu rampaların amacı da topları üst katlara çıkarmakmış. Şu anda karanlık, ışıklar yanmıyor. Demek ki buradan girince merdivenden değil de rampalardan çıkılıyor. Ama biz bu rampaları göremiyoruz. O kule içinde rampalar varmış. Evet, burası Top Kulesi, Güney Kule. Daha sonra Kız Kulesi olarak da isimlendirilmiş. Daha sonra Erzak Kulesi olarak da isimlendirilmiş. Efendim? Yok. Burada merdiven yok zaten. Burası rampalıymış. Topları yukarı çıkarmak için yukarı çıkış rampalıymış. Ama girilmiyor.
Burada giriliyor. Şuradaki iki tane hani yan yana kule vardı ya olmayan diye düşündüğümüz.
He, altın kapı arası.
Bak çıktı birisi, gördün mü? Ama farklı girişler var.
He.
Tek başıma gitmek istemedim. Seninle birlikte çıkalım.
Evet, altın kulenin, altın kapının yanındaki kulelere çıkmaya müsaade varmış. Şimdi altın kapıya doğru ilerliyoruz. Bu kulelere de çıkış yok. O yüzden biz pas geçip doğru altın kapıya yöneliyoruz. Bir de bu kuzey tarafından, güney tarafından hisarları gösterelim.
Evet, fetihten sonra hemen kule içine Fatih Sultan Mehmet'in emriyle yaptırılan mescit. Bugün restorasyonda bayağı bir ilerleme var. Minare ve çatı kısımları tamamlanmamış. Yani ilerleme var derken daha çok işi var ama görünürde bir yapı var.
İçeride dıştaki küçük altın kapı da epey bir belli.
Evet,
Altın kapının dışındaki
burası Altın Kapı.
ve yanındaki Güney Mermer Kule.
Evet. Burası Altın Kapı'nın yanındaki Güney Mermer Kule. Burası
Orası görünmüyor sanırım, restoranda.
Mermer Kule'ye giriş var.
Restorasyonda.
Çıkılıyor.
Var, evet, çıkılıyor.
Şimdi Mermer Kule'ye, Altın Kapı'nın yanındaki Mermer Kule'ye çıkacağız ama tekrar göstereyim. Şu Altın Kapı'dan çıkınca dışarıda küçük Altın Kapı var. Burası da ana surların içine giriş, küçük büyük Altın Kapı.
Evet, dıştan böyle çok mütevazı görünsün diye bilerek yapılmış. Yine bir Roma eseri aslında dıştaki de.
Evet, 425 yılında yapılmış.
Evet, evet.
İmparatorun adını o kadar baktım halde hatırlayamadım. Leonidas
400 küsürlerde, evet.
425'lerde yapılmış bu şey.
Buradaki gibi
Evet. Biz Altın Kapı'nın yanındaki Mermer Kule'ye tırmanmaya başladık. İnşallah çok yorulmayız.
çift giriş var. Acaba giriş dönüş mü bilemedim.
Evet, ok işareti yok. İki çıkış var. Bu taraf daha iyi gözüküyor. Buradan kule merdivenlerine tırmanıyoruz. Top kulesinde bu merdivenler yerine rampa varmış. Rampa olmasının sebebi de topları ittirerek üst katlara çıkarabilmek.
Basamaklar orijinal.
Diğer giriş kayboldu. Burada yok. Yukarıda aynı yere birleşecek miyiz bakalım. Pardon, buyurun.
Keşke öbür taraftan ben gelseydim, bakalım birleşiyor mu diye. Ama tek başıma biraz çekindim.
Evet, hala kulenin tepesine çıkamadık.
Çok da yoruldum.
Rampalı çıkış burada da var.
Diğer giriş mi acaba?
Evet, sıcakta surlara çıkmak zor oluyormuş. Hala çıkamadık.
Çok güzel. Ama
Evet, ışık göründü. Evet, Altın Kapı yanındaki mermer kuleden çıktık. Manzara muhteşem. Hemen önümüz Kazlıçeşme. Diğer taraf Zeytinburnu. Marmara Denizi. Yine bu surun zamanında uzantıları aşağıya doğru devam ediyor. Biz Yedikule Hisarı bölümündeyiz. Surlar bu Fatih ilçesini çepeçevre sarıyordu bildiğiniz gibi. Buradan Topkapı, Edirne Kapı, oradan Balat'ın çevresinden, Haliç kıyısından Sarayburnu etrafını komple çepeçevre surlarla çevriliydi. Evet, bu kule tepesinden yukarıdan bu kale içini paylaşalım. Evet, biz buradan çıktık.
Evet, burası püfür püfür esiyor. Müzenin yanında oturmuş su içiyor. Evet, kale içi. Şu anda Altın Kapı'nın tam üstündeyim. Altın Kapı'nın dışına bir de küçük Altın Kapı yapılmış. Kazlıçeşme'den gelirken o kapının önünden geçiliyor ama o kapıdan giriş yok. Tam onun karşısındaki doğu kapısından girilebiliyor. O mescidin hemen önünden. Altın Kapı'nın güneyindeki kulenin adı Mermer Kule ama bu kuzeyindeki kulenin adını göremedik. Orada restorasyon devam ediyor. Buradan da bu Samatya tarafına bir görüntü alalım. Evet. Yukarısı Topkapı. Şu yeşil görünen yerler büyük oranda mezarlık. Büyük bayrağın olduğu yer sanırım Topkapı'nın olduğu yerler. Gördüğünüz gibi kale içinde restorasyon çalışmaları halen devam ediyor. Bitmemiş. Ziyarete açık. Mescidimiz. Mescidimizin üstü açık. Güney kapı. Güney kule, kuzey kule. 3. Ahmet Kulesi. Evet değerli arkadaşlar, Altın Kapı'nın üzerinde gezdik. Altın Kapı'nın çıkış merdivenlerinden aşağıya ineceğiz. Aslında bu merdivenler yukarıdan aşağıya bol suyla yıkansa ne güzel olur. Evet, buradan o yukarıda gezdiğimiz zeminin altında büyük bölümler var. Ama biz o bölümlere giremiyoruz. Burası kale içine bakan mazgallar.
Biz çıkarken buradan çıktık. Buradan. Şimdi diğer taraftan inmeye çalışalım. Bakalım o büyük bölümlere gidiliyor mu? Hayır. Bu burada bitti. Bu da burada bitti. Demek ki çıktığımız yer tek çıkış yoluymuş. Ama aşağıdan gelirken iki tane giriş bölümü vardı. Evet, sanırım zemine yaklaştık.
Well, it's good I was wearing a hat.
Evet değerli arkadaşlar, az önce inerken mazgaldan göstermiştim. O kule altında büyük bölüm var diye. O büyük bölüm burası. Hala restorasyon iskeleleri burada bulunduğu için buraya giriş bu kadar. Şu anda önünde restorasyon iskeleleri var. Ama pek tekin değil. O yüzden yukarılara çıkmayacağım. Zaten izim de yoktur. Ben ipin arkasına geçtim. Şimdi bu büyük kule altındaki ana bölümden çıkışa ilerliyorum. Evet, ana giriş burası. Biz bu merdivenlerden yukarı kulenin tepesine çıktık. Buradan da o kule altındaki büyük geniş bölüme giriliyormuş. Evet değerli arkadaşlar, az önce bu altın kapının güneyindeki bu mermer kulenin tepesine çıktık, indik. Burası surların orijinalinde yapılmış olan altın kapı.
Altın Kapı'nın güney ve kuzeyinde böyle geniş bölümler var. Altın Kapı'nın dışında hemen küçük Altın Kapı var. Şu anda biz ana kalenin dış kapısı küçük Altın Kapı ile esas Altın Kapı arasındayız. Zamanında yapıldığında bu kale altın kaplamalı yapıldığı için altın kaplamalı şeyler varmış.
Kapının dışı altın
Kapının dışında altın kaplamalar olduğu için kapıya Altın Kapı denilmiş. Evet, kalenin dış surlardan ana giriş kapısı burası.